Merhaba arkadaşlar. Bugünkü deneyimizde nitel analizin uygulama basamaklarını gerçekleştireceğiz. Nitel analiz, bir maddenin hangi bileşenlerden, bu element veya bileşikler olabilir, meydana geldiğini bulmaya yarayan analiz türüne denir. Diğer ismi de kalitatif analizdir. Verilen bir analiz örneğinde kaç farklı cins veya kaç farklı tür madde var sorularına yönelik tüm cevaplar nitel analiz ile cevaplandırılır. Bugün yapacağımız deney sonucunda sizler nitel analizi tanımlayabilecek, nitel analizin işlem basamaklarını belirleyebilecek ve nitel analiz çalışma araçlarını sıralayabileceksiniz. Nitel analiz için işlem basamakları çöktürme, süzme, çökeleklerin yıkanması, kurutma ve buharlaştırmadır. Bugünkü deneyimizde bu basamakların her birisini sırasıyla gerçekleştireceğiz. Deneyde kullanacağımız malzemeler: iki adet yüz mililitrelik beher, iki adet iki yüz elli mililitrelik beher, huni, süzgeç kağıdı, kimyasallarımız gümüş nitrat ve sodyum klorür ve saf su. Öncelikle çözeltilerimizi hazırlıyoruz. Bir miktar sodyum klorür alıp yüz mililitrelik behere ekliyoruz. Çözelti hazırlamak için üzerine bir miktar su ekliyoruz ve karıştırıyoruz çözülmesi için. Diğer yüz mililitrelik beherimize gümüş nitrat ekleyeceğiz.
Çözelti hazırlamak için üzerine bir miktar su ekliyoruz. Ve yine karıştırıyoruz. Bu iki çözeltiyi birleştirdiğimizde e, nitel analiz yapacağımız numuneyi elde edeceğiz. Nitel analizin ilk işlem basamağı çöktürme. Bunu yapmak için iki çözeltimizi birleştiriyoruz. Ve bu süreçte kimyasal tepkimenin gerçekleştiğini görebilirsiniz. Kimyasal tepkime bitene kadar bir süre bekleyeceğiz. Çökelmenin başladığını görebiliyorsunuz. Bekliyoruz. Çöktürme işlemi gerçekleşti. Gördüğünüz gibi. Sıradaki basamağımız süzme işlemi. Bunun için iki yüz elli mililitrelik diğer beheri alıyorum. Huni ve süzgeç kağıdıyla süzme işlemini gerçekleştireceğim. Süzgeç kağıdını huniye yerleştirmek için şu şekilde katlıyorum. Bir tarafını açarak huniye yerleştiriyorum. Yavaş yavaş süzdürüyorum. Gördüğünüz gibi beherde kalan çökeleği almak için bir miktar saf suyla yıkama yapıyorum.
Süzme işlemi bitti. Sıradaki işlem çökelekteki yabancı maddelerin uzaklaştırılması için çökeleğin yıkanması. Bir miktar suyla yıkama işlemini gerçekleştiriyorum. Tekrardan süzülecek su. Süzme işlemi bitti. Nitel analizin son iki basamağı kurutma ve buharlaştırma. Kurutma aşamasında süzgeç kağıdını etüve koyacağız ve kurumasını bekleyeceğiz. Buharlaştırma için de çözeltideki sıvının, burada çözeltide kalan sıvının buharlaştırılmasıyla tekrar çökelme gerçekleştireceğiz. Şimdi buharlaştırma işlemi için ısıtıcımızı getiriyoruz. Beherdeki tüm su buharlaşana kadar bekleyeceğiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buharlaştırma işlemi bu şekilde yapıldı. Geriye kalan katıyı görebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, süzgeç kağıdımızı kurutmak için etüve yerleştiriyoruz. Etüvde kurutmaya bıraktığımız çökeleğimize alabiliriz artık. Gördüğünüz gibi gayet net bir şekilde çökeleğimiz kurudu ve ayrıldı. Bu deney sonucunda nitel analizin işlem basamakları olan çöktürme, süzme, çökeleklerin yıkanması, kurutma ve buharlaştırma aşamalarını gözlemlemiş olduk. İyi çalışmalar arkadaşlar.